Yani gerçekten yanlışlıkla girdim şu derece size ya.
Tamam. İnandım inandım tamam.
5 dakika yiyeceksin.
Yalan söyleme.
İstersen senin için bozabilirim.
Vallahi çok güzel olur ya.
Peki sevgilim var mı?
Hayır.
Sevgilim olur musun?
Olur.
Anlaştık. O zaman seni aldım kendime.
Saygısızlık olmasın.
Öncelikle bir ismini sorabilir miyim?
Benim adım Sude. Serkan gel benimle, sana heal vereyim. Sadece sana vereceğim, haberin olsun.
Çok iyi, çok iyi.
Neon bir gelir misin? Vay. Aldım seni harbiden. Basacağım nikah, haberin olsun.
Olur olur, yeriz. Küfür yerinde gerekli bence. Kullanıyorum bu arada ben de. Siz kullanıyor musunuz peki?
Öyle çok kullanmam. <laughs> Sen benim küfürlerimi duyuyorsan beni engellersin. Ana bacı ettiğimi falan düşünüyorsun herhalde.
Ne olabilir ki en fazla?
Boş ver. <laughs> Neon gel canım, B'ye gidelim.
Geç kaldım.
Site'da biri site.
Bro ilk maçım ya, eve daha yeni geldim.
Aynen aynen.
Aynen. Sığınabilir miyim?
Sanabilirsin ama çok fazla şey yapmadan.
Biz buradayız.
Biri sana böyle laf atarsa yırtarım onu ortadan ikiye.
Oo, çok kritik.
İşte yayındayız. İstersen selam ver.
Çok iyi olur. Selamlar Twitch.
<laughs> Yok gerçekten. Sorabilirsin.
Akira sesin geldi. Ha tamam.
Sen TikTok falan kullanıyor musun Sude?
Hayır ya, TikTok'ta harbi işim olmaz. Telefonumu hiç indirmedim bile.
Anladım.
Kullanıyorsan söyle de engelleyeyim seni.
Yok, kullanmıyorum. Sadece sordum. Yayıncısındır falan filan.
Ya yemin edeyim yani nasıl inandırayım bilmiyorum ki. Cidden yani.
Yok bro, değil değil, yayında değil bro.
Yani etiket olmayalım.
Yok bro, yok yok, değil değil.
Yok yok.
Allah'tan
Ben aslında seni test ettim yayıncımız. Chat'e yazarken öldüm. İntikamımı alır mısın? Teşekkür ederim.
alırım tabii ki.
Birbirimize koşarken bitti, farkında mısın?